Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda, bir önceki videoda doğrusallık kavramından bahsetmiştik. Kartezyen koordinat sistemi de ondan bir önceki videoydu. Dolayısıyla orta noktaya geldik. Hemen ekranımızı temizleyelim ve bakalım biz orta nokta hakkında neler söyleyebiliriz. 10 dakikaya tamamlayabilir miyiz? Video bittiğinde ben zaten size söyleyeceğim arkadaşlar videodan çıkabilirsiniz diye. Maksat bütün seri 10'ar dakikalık videolardan oluşsun diye orta noktayı olabildiğince aklıma geldiği kadarıyla anlatacağım. Eğer hiçbir şey gelmiyorsa aklıma kasmaya gerek yok deyip videoyu orada keseriz. Şimdi şöyle kalemimi alayım. Puntosunu küçülteyim. Biz neredeyiz? Biz orta noktadan bahsedeceğiz. Orta nokta bizim için neden önemli? Şimdi ÖSYM soruları paragraf, bilgi ve istenen olmak üzere D, S, I diyelim buna. İstenen basamağı, soruda verilen, derste öğrenilen. Genelde şu ilk basamakta derste öğrendiğimiz kısımda orta nokta, eşit böler, işte ne bileyim özdeş, bu tarz kavramları çok kullanır. Ve ilk kısımda olduğu için öğrenci arkadaşlarımız orayı çok hızlı geçerler. Siz geçmeyin arkadaşlar. Burası bizim için çok önemli. Orta nokta ne demek? Mesela diyelim ki K noktası D doğrusunun orta noktası diyelim. Biraz geniş bir cümle oldu ama. Buradan şunu anlayacaksınız. Sonsuza giden bir doğru var. Bu doğrunun adı D doğrusu. K bunun tam ortası. Sağındaki uzama miktarı ile solundaki uzama miktarı birbirine eşit olacak. Peki biz bu orta noktaları nerelerde görürüz? Şimdi şöyle ekranı tekrardan temizleyeceğim. Kalemimin puntosunu küçülteceğim ve orta nokta ile ilgili bakın orta nokta denildiğinde benim aklıma neler geliyor. Mesela ikizkenar üçgen düşünelim. Şu açıların eşit olduğu bir üçgen düşünelim. İkizkenar üçgeni gördüğümüzde dikme indiririz. İndirdiğimiz dikme, şuraya H noktası diyelim. Tam şu nokta kenarı tam ortadan ikiye böler. Bu önemli. Soru çözerken kullanıyoruz. Hatta buna yaki diyorduk. Bunun adı yükseklik. Bu açıortay. Bu kenar ortay. Bu ikizkenar. Böyle düşünebilirsiniz. Ya da ne? Kenarı ortalayan doğruların kesim noktası. Bu ne demek? Şimdi bir çember hayal edin arkadaşlar. Bu çemberin üzerindeki 3 tane noktanın bir üçgen oluşturduğunu düşünelim. Biz neyi biliyoruz? Eğer çember varsa merkez var, merkez varsa yarıçap var. Çemberin merkezi O olsun. O merkezinden çember üzerine gidilen yol yarıçap. Bu da yarıçap. Bu da yarıçap. Biz aynı zamanda şunu da biliyoruz.
İkizkenar bir üçgende kenara giden dikme kenarı nasıl bölecek? Eşit. Bakın şu renkli çizdiğim kenar ortay doğrusu, kenarı ortalayan bir doğru. Şurada da bir K. Tam orta nokta. Aynı şekilde burası da öyle. Kendi içinde eşit. Ve aynı şekilde burası da kendi içinde eşit. Dikkatli bakarsanız bu doğrular üçgenin köşelerinden çıkmıyor. Rastgele bir yerden geliyor. Dolayısıyla kenar ortayla kenarı ortalayan doğruyu birbirine karıştırmayın. Kenar ortay dediğimiz şey üçgenin köşesinden çıkmak zorunda. Kenar ortay dediğimiz şey üçgenin köşesinden çıkacak. Köşeden çıktı, kenara gidiyor, ikiye bölüyor. İşte şu koyu çizginin adı kenar ortay doğrusu. Kenarda ortaladığı nokta şu K noktası. Bunu nerede de görebiliriz? Muhteşem üçlüde de görebiliriz. Elimdeymişken bir muhteşem üçlü ispatı yapayım size. Çember düşünün. Çemberin alt kısmındaki yay 180 derece. Çapı gören çevre açı 90. Bunu da geçmiş videolarda açıkladığım için değinmeyeceğim burada. Dolayısıyla buranın R olduğunu biliyoruz. Buranın R olduğunu biliyoruz. Buranın da R olduğunu biliyoruz. Biz buradan ne anladık? Biz buradan şunu anladık. Arkadaşlar üçgenin hepi topu 3 tane köşesi var. Köşelerin adı ABC. 90'ın karşısındaki şu sarı kenara biz hipotenüs diyoruz. Hipotenüsün tam ortasında kendinizi hayal edin. Ben tam o noktadayım. Bu noktadan üçgenin A köşesine de gitsem, bu noktadan B'ye de gitsem, bu noktadan C'ye de gitsem, bu üç yol birbirine eşit oluyor. Demek ki muhteşem üçlünün olduğu yerde hipotenüsün orta nokta olduğunu bilmeniz lazım. Soru çözerken burayı kullanacağız. Kenar orta dikmelerin kesim noktası çevrel çemberin merkezi, bunu bilmemiz lazım. Kenar ortay doğrusu gittiği kenarı tam ortadan ikiye bölüyor, bilmemiz lazım. İkizkenar üçgende ikizkenarı iki eş parça ayıran doğru gittiği kenarı ne yapacak? Eş bölecek. Bunu bilmemiz lazım. Hatta orta noktayla ilgili ne söyleyebilirim başka? Aa evet, aklıma geldi. Bakın buradan tuzak soru oluşturabilirim size. Mesela diyelim ki K A ile K B eşit uzaklıkta olsun. Bu ne demek? K noktası ile A noktası arasındaki mesafe, K noktası ile B noktası arasındaki mesafe birbirine eşit. Direkt şunu düşünebilirsiniz aslında. Buraya A deyin, buraya B deyin, buraya da K deyin. K A'ya ve B'ye eşit uzaklıkta. Bunda bir sıkıntı yok. Ama şimdi burada doğrusallık kelimesi geçti mi? Şu diyor mu? Yani K elemanıdır AB diyor mu? Bu önemli. Eğer K elemanı AB diyorsa hop bu çizme aklınıza gelecek. Ama doğrusallık yoksa, yani K'nın AB'nin elemanı olduğunu söylememişse şu ihtimalle düşünmeniz lazım. Öyle bir K noktası var ki A noktasına da B noktasına da eşit uzaklıkta. Yani eğer doğrusallık varsa orta nokta deyince bu bölümü düşüneceğiz. Eğer doğrusallık yoksa bir sonraki bölümde işleyeceğimiz başlığa atıfta bulunuyoruz. İki nokta arası uzaklık demek oluyor. Şimdi ben hızlıca bir ekranımı temizleyeyim ve durumu toparlayayım. Arkadaşlar, biz bu bölümde orta noktayı işliyoruz. Orta noktayı da işlerken lütfen size K noktası A ve B noktalarına eşit uzaklıkta derse tam bu noktada soru sorun soruya. Soracağınız soru şu olsun. K elemanı mı AB'nin, yani doğrusal mı? Eğer cevap evetse, yani K elemanı AB doğrusalsa bir AB doğrusu çiziyorsunuz. Üzerine bir K yerleştirip şuradaki mesafelerin eşit olduğunu görüyorsunuz. Orta nokta K'yı bulmak için A ile B'yi toplayıp 2'ye bölüyorsunuz. Hemen örnek veriyorum. Öyle bir şey olsun ki burası 2'ye 3 noktası olsun. Burası da 4'e 7 olsun. K elemanı AB demiş. Doğrusallık da var. Orta nokta olduğunu da söylemiş. Eşit vermiş. O zaman yapacağımız şey şu. K'yı bulmak için, K noktasını bulmak için virgülden önceki sayıları topluyoruz. 2 artı 4 aritmetik ortalamasını alıyoruz. Virgülden sonraki sayıları topluyoruz. Aritmetik ortalamasını alıyoruz. Yani 6 bölü 2'den buranın apsisi 3. İşte 10 bölü 2'den ordinatı 5. Zaten mantıkla yürütürseniz şöyle bir şeye ulaşırsınız. Bakın virgülden önce 2 liram var. Virgülden önce benim 2 liram var. Gitmişim 3 lira olmuşum. Yani 1 artmışım. Bakın bir daha 1 artmışım, 4 olmuşum. Böyle düşünebilirsiniz. Virgülden sonra da benim 3 liram var. Gitmişim ne olmuşum? 5. 2 artmışım buradan buraya. O zaman bir daha 2 artarım. Bakın 7 olmuşum. Hani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki doğrusal değilse K elemanı değildir AB derse o zaman ne yapacağız? K noktasını burada hayal edeceğiz. A noktası burada. B noktası burada. Bu mesafe bu mesafe birbirine eşit. KA uzunluğu eşittir KB uzunluğuna diyeceğiz. Bir sonraki videonun konusu olan iki nokta arası uzaklık formülünü iki defa yapıp birbirine eşitleyeceğiz. Burada da minicik bir karekök alma işlemi işin içine girecek. Özetle bu noktada şununla ilgili bir örnek daha yapalım ve sonra da videoyu bitirelim. Mesela sayı doğrusunda eksi 5'te olun ve kaçta olun? 9'da olun. Ben dedim ki K noktası bu doğru üzerinde, K noktası bu doğru üzerinde ve şuraya ve şuraya eşit uzaklıkta. Hem A'ya hem B'ye eşit uzaklıkta. Bunu nasıl yapıyorduk? Bu ikisini toplayıp 2'ye bölüyorduk. Eksi 5 ile 9'u toplarsak 4 yapar. Yarısı bize neyi verecek? 2. Yani siz asansörle ikinci kattasınız. Eksi 5'e gidebilmek için 7 kat inmeniz gerekiyor ya. Asansörle ikinci kattasınız. 9. kata gitmek için gene 7 gitmeniz gerekiyor. Yani aradaki oranın sabit olduğunu, eşit olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu noktada orta nokta ile ilgili benim söyleyeceklerim burası, bu kadar. Tabii bunların soru çözümlerini soru çözüm videolarında da yapacağız. O yüzden hani hep konu anlatılıyormuş gibi düşünmeyin. Kafanızda konu anlamında bir şeyler şekillensin diye biz bu şekilde ifade ettik. Soru çözümlerinde orta nokta ile ilgili bütün soruları tek videoda toplayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.